Gödele. Gidiyorum ben. Kal. Yürü güle güle. Eve gidiyor zannet sen. Sen eve gidiyor zannet öyle. Al başını git öyle git. Ha. Git. Git git. Git. Niye döndün? Gidiyordun. Saat kaç? 8:34 yürü. Zaten git buçuk otobüsüm. Yürü. Yürü. Oğlum yürü bak. Allah Allah yürü. Yürü. Bir söz dinle ya. Olmayacak senden ya. Ay. Ya anahtarım çıfıt çarşısı gibi yine ben anahtarı nasıl bulacağım? Allah'ım delirtecek bu beni ya. Yürü. Hadi burayı açtık. Aa, olmadı ki. Ha, oldu. Yürü gel. Nereye gidiyorsun? Anam. Manyak. Ya tavşan gibi neden atlamadın? Ha, tavşan gibi neden atlamadın? İşte Elif'le şöyle koyalım. Tavşan gibi neden atlamadın? Ha? O gün tavşan gibi atlamıştın sen. Tam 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 tam. Evet. Temizliğimiz çıfıt çarşısı gibi. Boşaltıyoruz teker teker. Şuraya öne atarmışım hepsini. Ha ha. Böyle buldum. Evet. Bu kapı sıkıntılı. Tamam mı? Bu kapı sıkıntılı.